Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda konutta, altında ve dolarda hepinize önemli uyarılarım olacak. Grafikleri ve rakamları kullanacağız yine. Yeni gelişmeler var. Bu nedenle hem altında hem dolarda yatırımları olanlara ya da dolarla borcu olanlara ve en önemlisi de alt gelir ve orta gelirden kardeşlerimiz bir ev almak istiyorlar. Bu hayalleri gerçek olacak mı, olmayacak mı ya da neleri yapmaları lazım? Buna bu videoda değineceğiz. Sırayla gidelim arkadaşlar. Konuttan başlayalım. Şimdi konuttaki durumu hepiniz biliyorsunuz zaten. Maliyetler e, roket gibi yukarı gittiği için ne yazık ki alt gelir ve orta gelir gruplarının konut alma hayali bir başka bahara ertelendi demiştik. Şu maliyetlere bir kez daha bakalım ve üstünden bundan sonra neler olabilir? Alt ve orta gelir grubu ne yapmalı? Buna yoğunlaşalım arkadaşlar. Grafikte gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin yirminin yedinci ayında yüzde dokuz nokta elli dokuz olan bir inşaat maliyet endeksinin iki bin yirmi birin yedinci ayında kırk beşe çıktığını görüyoruz. Peki ne demektir bu? Bu şu manaya geliyor. Sizin konutta kullandığınız inşaat demiri yüzde yüz artmış, hazır beton yüzde yetmiş artmış, çimentonun torbası otuz otuz beş lira olmuş. İşte bütün bu artışlar bizlerin ev sahibi olma hayalini engelliyor. İşte bu noktada alt gelir ve orta gelir gruplarına ne tavsiye edeceğiz? Değerli arkadaşlarım, benim tavsiyem şu. Şimdi biliyorsunuz Merkez Bankası bir faiz indirdi ve e, bunun sonunda faiz indirimleri devam edecek. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın sadece biz değil, yabancı kurumlar da Merkez Bankası'nın faizleri indirmeye devam edeceğini söylüyor. J P Morgan'a baktığımızda faizleri yüzde on yedi bekliyor. Barclays'a baktığımızda yüzde on beş bekliyor. Bank of America'ya baktığımızda faizlerin yüzde on altı nokta beşe inmesini bekliyor. Şimdi bana şunu diyeceksiniz. Ya bu faiz oranlarından, yani ticari kredi alıp da bir patron iş yapabilir mi? Ya da alt gelir grubundaki bir vatandaş nasıl e, borçlanacak da bir ev sahibi olacak? Haklısınız. Ama burada işte ben inanıyorum ki yine kamu bankaları e, liderliğinde bir kampanya başlatacaklar. Bakın bu kampanya başlatılacak ve bunu kaçırmayın diyorum. Neden? Türkiye iki bin yirmi üçün sonuna kadar bir enflasyon fırtınasına girdi. Yani bu inşaattaki maliyetler öyle hemen düşmeyecek. Düşmeyeceği için de ev fiyatları yukarı doğru gitmeye devam edecek. Bu yukarı doğru gidişte, bu yukarı doğru trendde anlık geri çekilmeler olduğunda, ev sahibi olabilmeniz için küçük kapılar açıldığında eğer eviniz yoksa ilk önceliğiniz bir ev almak olsun arkadaşlar. Neden?
Dediğim gibi kamu bankalarının öncülüğünde yine bir kampanyalara girecekler. Girmek zorundalar. Neden girmek zorundalar? Çünkü A K P ekonomi modelinin özü beton yaratmaya ve konut yaratmaya dayanır. Eğer konut üretip satamazsa A K P ekonomik modeli çöker. Çünkü konut satışları ne kadar artarsa diğer sektörler de o kadar çalışır arkadaşlar. Bu yüzden orta gelir için özellikle bence bir kapının açılacağına inanıyorum. Tabii ki burada ne kadar faiz olur, ne olur, ne biter onu bilemiyoruz ama bir şekilde yeni bir fırsat karşınıza çıkabilir. En azından bu fırsatın maliyetleri gerçekten geçmiş yıllara göre yukarıda da olsa bence dişinizi sıkın ve eğer kiradaysanız bir konut alın derim arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi iki bin yirmi üçün sonuna kadar enflasyon fırtınası devam edecek diyorum. Diğer bir nokta da şu, burada ben hükümeti de uyarmak isterim. Ee, madem sizin ekonomik modeliniz konut üretmek üzerine, beton üzerine ise, ki bunu eleştiriyoruz. Keşke zamanında beş yıl önce yüksek teknoloji içeren malları üretecek sektörleri seçseydiniz ve bunlara yatırım yapsaydınız, ama geçmiş ola bu geçti. O zaman hükümete naçizane tavsiyemiz şu: lütfen özellikle çimento sektöründe çimento girdilerinden e, bir şekilde feragat edin devlet olarak. Burada vergileri minimuma indirin ve çimentonun torbası şu an otuz otuz beş liraysa bunu yirmi yirmi iki liraya çekin. Eğer biz bunu yirmi liraya çekersek konut fiyatlarında e, nereden baksanız yüzde beşlik yüzde altılık bir indirime ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bu da en azından Türk ekonomisinin iki bin yirmi üçe kadar, seçimlere kadar çok büyük bir e, batış tehlikesiyle karşı karşıya kalmasını önler diye düşünüyorum. Bu noktada arkadaşlar particilik yapamayız. Bir iktisatçı olarak A K P'li, M H P'li, C H P'li olamam ben. Burada halkın yararı için, halkın çok daha büyük bir kriz altında ezilmemesi için yanlış da olsa bu yanlış sistemi iki bin yirmi üçe kadar döndürme nasıl olabilir bunu düşünüyorum ve naçizane bu öneriyi hükümete yapıyorum. Ve alt ve orta gelir insanlarımızı konut sahibi yapmamız lazım. Dolayısıyla burada konutta e, maliyetler artacak, fiyatlar artacak. Bir kapıdan içeriye girmek e, faydalı olacaktır diyoruz. Şimdi e, yavaş yavaş altına bir giriş yapalım. Altın önemli arkadaşlar. Neden? Özellikle altın fiyatlarında bir gerileme gördük. Bunda da e, F E D, yani Amerikan Merkez Bankası'nın bir kararı etkili oldu. Neydi o kararda? Son toplantıda dediler ki biz Kasım ayında her ay yüz yirmi milyar dolar piyasaya destek için para veriyorduk. İşte bunu azaltmaya başlayalım. Yani Kasım gibi para musluğunu kısacaklar. Ve iki bin yirmi ikide de o salgından beri neredeyse dört trilyon dolardan fazla piyasaya bastıkları parayı geri çekecekler. Nasıl? Faiz arttırarak. Dolayısıyla işte burada para miktarının kısılması ve önümüzdeki dönemde E, direkt geri çekilmesi paranın altına büyük bir darbe vurdu. Burada arkadaşlar e, dost acı söyler. Ben altıncılara şunu söylemek istiyorum. Altında fiyatları tekrar yukarıya çıkartacak tek gerekçe var. O da ya Çin kaynaklı büyük bir temerrüt, borç krizi oluşacak ya da arkadaşlar delta kontrolden çıkacak. Ama aşılama faaliyetleriyle delta'da da işin çok kötü bir boyuta dönüşmemesini bekliyoruz. Ha, farklı bir mutasyon çıkar, ona insanoğlu aciz kalır ama en azından delta vakaları artsa da, ölümler artsa da hükümetlerin tekrardan bir parasal genişlemeye gitmeyeceği ya da ekonomiyi kapatmayacakları, işi birazcık da e, sürü bağışıklığına havale ettiklerini görüyoruz. Bu bağlamda bütün bunlar altın için olumsuz gelişmeler arkadaşlar. Ve bir de altının grafiğine bakalım. Teknik bakalım altında neler söylüyor. Değerli arkadaşlarım, ons altının grafiğine baktığınız zaman e, alçalan trendin altında seyrettiğini görüyoruz. Yani sol yukarıdan sağ aşağı çizdiğimiz, dikkat edin, bir uzun bir de kısa eğik çizgiler var. O kısa eğik çizginin altında kaldığı sürece biz altındaki düşüşün devam edeceğini öngörüyoruz. Altında yukarıya çıkış için bin yedi yüz yetmiş doların yukarıya doğru aşılması lazım. Eğer bin yedi yüz yetmiş doları aşarsak sırasıyla bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz otuz dolarlar en üstteki yatay e, kırmızı çizgi direnç olarak karşımıza geliyor. Gerileme nerelere kadar gider dediğimizde bakın en altta iki tane yatay çizgi var. bin yedi yüz yirmi beş dolar ve bin altı yüz seksen beş dolar seviyeleri de kritik destekler olarak karşımıza çıkıyor ki burada özellikle bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz dolar civarında da eğer e, çok büyük bir altın fiyatını e, düşürecek olumlu bir haber diyeyim. E, pozitif haberler altın fiyatını düşürüyor biliyorsunuz. Eğer bu yoksa bin altı yüz seksen beş bin yedi yüzden de alım e, şu an için e, teknik olarak mantıklı gözüküyor. Değerli arkadaşlarım, altın grafiğine baktık. Altında ne yazık ki çok büyük umutlar bağlayamıyoruz. Sarı kız birazcık bizleri üzdü ve üzecek gibi de duruyor. Gelelim dolara. Dolarda tabii Merkez Bankası'nın e, faiz indiriminden sonra biliyorsunuz e, yeni bir rekor karşımıza çıktı ve bu rekorlar da ne yazık ki devam edecek. Ben özellikle dolarda e, değerli arkadaşlarım sekiz seksen seviyesine çok önem atfediyorum. sekiz seksenin üstünde kaldığımız sürece bu iş nereye gider dediğimizde teknik olarak bir hedef yok. Önünde mavi bir gökyüzü var. Ama e, enflasyon hesabı yapacak olursak, yani şunu söyleyelim, az önce e, zaten e, belirttim bir takım yabancı kurumların enflasyon ve faiz beklentilerini. En iyimser olanını alalım. Mesela yüzde on altı enflasyon alalım ki gerçekten iyimser bir tahmindir.
Ve sekiz seksende kuru alalım. yüzde on altı enflasyon ve sekiz seksen kuru aldığımda sırf enflasyondan dolayı bir lira dört kuruş lirada bir kayıp oluşur. sekiz seksen artı bir nokta dört dediğimde de on lira yirmi kuruş gibi on iki ay içinde, on iki aylık bir hedeftir bu arkadaşlar, bir seviye karşımıza çıkar. Dolayısıyla bakın sekiz seksenin üstü bize çift haneyi gösteriyor. Ama burada her zaman şunu söylüyorum. Bütün bu dediklerimiz bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Lütfen kaçan fiyatları kovalamayın. Bakın fiyatlar yukarı gider ama ondan sonra bir geri yapar. O geri yaptığı noktalarda e, alım yapmayı daima hem hissede hem altında hem dolarda öneriyoruz biz. Yukarıya roket gibi giden fiyatları kovalamamakta fayda var diyoruz ve bütün bunları da tabii ki yatırım uzmanlarıyla istişare ederseniz faydalı olacaktır. Yani dolar da sıkıntılı duruyor arkadaşlar. Yön yukarıya doğru e, duruyor dolarda da. Bu noktada değerli arkadaşlarım, ben yatırımcılara, iş adamlarına, çalışanlara bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi borsa gerçekten düştü. Borsa sıkıntılı bir noktaya geldi. Bayağı satış yedi ama bizim Türk yatırımcısının, ben yaklaşık yirmi beş otuz yıldır bu piyasaları aile aracı kurumu vasıtasıyla e, takip ediyorum. Gördüğüm bir yanlış var. Borsa yükseldiği zaman herkes borsaya koşuyor. E, borsa düştüğü zaman da herkes kaçıyor. Arkadaşlar Amerika'da, Avrupa'da bunun tersini yaparlar. Yani bir şeyin değeri düştüğü zaman orada onun bir e, kelepir fiyatı oluştuğu için girip onu alırlar. Yabancı yatırımcı böyle yapar. Borsa rekor kırdığı zaman borsaya girmek maharet değil. Ha, dolayısıyla benim burada tavsiyem, parayı park ediyorsanız ve bir bilanço analizi, teknik analiz bilmiyorsanız dolarda kalmanız mantıklı. Ona bir şey demiyorum. Ama burada iş adamı arkadaşlarım, büyük fonlar yönetiyorsunuz. İşte e, iyi maaş alan çalışan arkadaşlar, sizlerin belli bir birikimleriniz var. Şimdi bunları korumanız ve artırmanız için aslında bu borsanın gerilemesi, ne bileyim altındaki gerilemeler, dolardaki gerilemeler eğer uygun zaman ve fiyat bulunursa harikulade fırsatlar sunar. Bakın bizim w w w nokta borsa eğitimi nokta com diye bir adresimiz var. Eylül ayını bitiriyoruz. Yeni ay kayıtlarını yapmaya başladık yine. Burada borsada e, ne zaman alacağız? Dolarda ne zaman alacağız? Ne zaman satacağız? Altında alma satma işini nasıl yapacağız? Bütün bunları bilanço analiziyle, teknik analizle ve makroekonomik analizle insanlara anlatıyoruz. Biz tüyo vermeyiz arkadaşlar. Biz balık vermeyiz. Biz balık tutmasını öğretiriz. Dolayısıyla bugün bir işiniz var, firmanız var. Allah inşallah devamını nasip eder. Ama bittiği zaman ne yapacaksınız? Hani bitmese bile arkadaşlar bir B planı diyorum.
Birikimlerinizi daha da arttırmanız lazım. Neden? Enflasyon diyorum ki iki bin yirmi üçün sonuna kadar tam gaz yukarı gidecek. Yani bu sizin lira cinsinden birikimlerinizin, hatta dolar cinsinden birikimlerinizin de çok büyük darbe alacağını gösteriyor. Bu noktada enflasyonun ve dolar getirisinin de üstüne çıkmak için sizin bilanço analizini bilmeniz lazım. Bakın, düşük fiyatlar bir fırsattır. Ve gerçekten şu an pula dönmüş ama çok kıymetli bankalar, çok kıymetli sanayi tesisleri var. Bunu alıp bunu sakladığınız zaman, burada doğru senetlere yatırım yaptığınız zaman iki yıl sonra, üç yıl sonra dolar da, işte efendime söyleyeyim altın da, bitcoin de hepsi hikaye kalır. otuz yıldır aynı filmi görüyorum. Hissenin üstüne hiçbir getiri olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla ama bunu yapmak için şirketlerin mali karnesini analiz etmeyi bilmek lazım. Bilanço analizi, karlı güzel bir bilançoyu hesaplayıp fiyat biçmeniz gerekiyor. Ve teknik analiz. Teknik analizi dolarda da altında da kullanıyorsunuz. Burada da alım fırsatlarını belirlerken yararlandığınız bir araç. Bunları borsa eğitimi nokta com'da öğretiyoruz arkadaşlar. Eğitim programını bir inceleyin. Kafanıza yatarsa bize yazın. Kendinize çok güzel bir iyilik yapmış olursunuz. Beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.